One more, one more. Vuramadım ya. Fuck. They will revive, I think.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. İşte bunlar.
Bro. Peki buna ne diyorduk yok ya abi? Trigger discipline mi?
Aynen öyle kardeşim.
Helal sana.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Bayağı Ah, sorry, sorry, sorry. I didn't see.
Bütün modun
Of!
Ah, uh, pipe.
Ananı avradını, ne oldu öyle?
Omen'ı gördün mü?
What a shot!
Kişiye. Almıştım ben de. Seç love. What the fuck? Ne? Hello YouTube.
Muhammed Talha altmış bir abone olmuş.
Nasıl ne?
Onunu avradını Berke. Olof yüz on dokuz vurdum. Oy! What the fuck? What?
Ayakta kalan son oyuncu.
J T seksen vurdu.
Senin orada ne işin var?
Bırak geçsinler kanka.
Çanta yolda.
Oy. Oy.
<laughs> Ne?
Güzel güzel. Orayı klip alabilir miyim?
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
kanka, Yani...
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Sağ ol kanka.
Korean Jet misali ha?
Yok be.
Nice Sage.
Nice one guys. Both mid.
Düşman kaldı.
Nice.
Spike ortada düştü.
Çık bana.
Boy flash.
Bekle beni, bekle.
Öyle mi yapayım?
Bekle direkt.
Ah be.
G G.
Savunucular kazandı.
Thanks for the game guys. G G's. Helal. Güzel maçtı. Kaliteliydi bak. Geçen maçın intikamını sağlam almadık mı? Her şey, her şey bak.
Minus fifty Phoenix.
Dolduruyorum. Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Şahin kör oldu.
Dolduruyorum.
Wait, wait,
Go back, go back.
Dolduruyorum.
One maybe.
Yeah,
Scared.
No, Okay, okay.
I don't have.
Let's go, eh.
Bir düşman kaldı.
Nice,
Helal. Helal. Helal lan sana. Killjoy beş F ha.
Ananı sikim senin taret gibi ya.
Bence tüp üstünden kesiyor. Helal lan sana. O da A oyuncusu. Aldın lan eli. Ultin geliyor plant'tan sonra.
thirty seconds left.
Helal lan sana.
Tamam.
Ya ya ya.
Bana avcı derler.
Three C T, three C T.
One heaven.
Görüş sağlıyorum.
Check behind side.
Cehennem kadar.
Ara ve bul. Birini buldum.
Can isteyen gelsin. Dostlarımı yok edemezsiniz.
You might have five H P over.
Bir düşman kaldı.
Rakas Rakas vurdu bizim adam bu arada. Bu arada.
İleriyi tarıyorum.
Man, you're professional.
Oğlum nereye gitti amına koyayım?
Doğru söylüyor. Hafız değilmiş.
One down. One enemy remaining.
Uy Eren. Oynadım yine Kings.
Evet, güzel oynadın.
Kanka bana delallik ediyor.
Spike down.
Eren abi, Eren abi. Eren abi.
B giriş, A girişinden.
Alsana kanka. Kanka dur, bir tane daha attım kanka sana, geç geliyor.
Is drone below. Benim kopya iptal. Drone below.
Coming A. A side.
Yazın bunu bir kenara.
I can go with you, Red.
Spike, spike, spike this one.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
One A side, maybe shower.
Spike this one, I need help.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor. Arkamdan sana geliyor.
Vurdurtmasak kafi.
Reloading.
Smoke çıktı, sana geldi. Öldü öldü. Tamam tamam. Ama söyledim, beni dinlememek.
Last player standing.
Arkam da var. O ibne nerede?
Galiba yok arkam.
Ama ses aldım.
Bak önümde.
Yani artık arkam değil.
One enemy remaining.
Ay.
Yaz bunu. Al bunu.
Ay.
Al bunu dört K. Abo.
Ay.
Şahin uçtu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Ananı sikeyim, İbo'ymuş bu.
Adam orada lan İbo. Değil mi?
Where is he?
Neyse öleceksin oğlum, oyna azıcık. Alo. Öleceksin dedi. Gel nerede?
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi.